Orası az böyle şeyler falan var orada. Balıklar var orada.
Evet, karşıda birçok ölü balığı görebiliyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane, 6 tane hatta. Bütün bu balıklar hep sudan sanki kendini toprağa atmışlar kaçarcasına. Barajın tüm çevresinde böyle ölü balıkları görebilmek mümkün. Sanki balıklar sudan kaçıp toprağa atmışlar kendilerini ve ölmüşler.
Sanki dün şeyler daha çok gibi.
Evet, çok oksijensizden gitti.
Bir tane küçük var orada. Ya da yan yana yapıyor.
Kiloluk balıklar bir de yani. Bak tabii.
Daha su geçiyor. Evet.
Hı?
Alıp canım. Yukarıda biri koymuş.
Ben onu düşündüm ya.
Soğusun diye koymuş. Hı?
Düşündüm de burada.
Abi ne 2 kilo balık var orada.
Evet.
Şu da var. Bak süper sponsor.
Hmm. O biraz küçük evde.
Dört yemiş.
Ağzı açmış, açık kalmış.
Sus, havasızlıktan mı?
Hava alamamış için. Şişmiş.
Yemiş olur ya.
Havasızlıktan mı?
Ne bileyim abi.
Havasızlıktan abi.
Yaklaşık 4-5 gün önce bir balık ölümü konusuyla karşı karşıya kaldık. Barajda birçok balığın öldüğünü ve bunun düzenli olarak hani bir kezlik bir ölüm değil, her gün geldiğimizde farklı farklı balıkların ölüp kıyıya vurduğunu gördük. Şu anda mesela arkamızda görünen suda maalesef onlarca balık ölü ve bu balıklar büyük balıklar, küçük balıklarla değil ve bu bizi çok korkutuyor açıkçası. Çünkü bu bölgede yaşayan insanların aşağıda küçük küçük bahçeleri var. Bu bahçelerde biberleri, domateslerini üretiyorlar. Meyve ağaçları var, erikleri, şeftalileri ve bu suyla suluyoruz. Suyumuza zeval gelmesi, suyumuzun kirlenmesinden açıkçası çok endişeliyiz. Bununla alakalı Tarım İl Müdürlüğü'nden yetkililer de geldi fakat henüz bir sonucu bizle, kamuoyuyla paylaşmadılar. Biz acilen onlardan bir cevap gelmesini, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın da İl Müdürlüğü'nün de bu konuya el atmasını istiyoruz açıkçası. Çünkü Bursa'nın, Nilüfer'in ovasını su taşıyan bir gölet. Aşağıda Alaaddin Bey, Tahtalı, Yaylacık, Ürünlü'ye kadar büyük bir bölgede tarımsal faaliyet yapılıyor ve buradaki sular taşınıyor. Bugün balıkların canını kasteden, öldüren insanlara da geçmesinden korkuyoruz. Çünkü oradaki sebzelerden yiyen, meyvelerden yiyen Nilüferliler, Bursalıların hayatı da tehlikedeyse bu çok ciddi bir sıkıntı. Biz deremizi ve deremizde yaşayan balıklar hakkında bu bölgede yaşayan insanlar olarak çok ciddi kaygılıyız açıkçası. Yükseleyim mi buraya?